Bu etkinliği hazırlamamızda ve özellikle kız çocuklarımızı aşılamada bunların katkısıyla, bunların sponsorluğuyla yapıyoruz bu işi. Önce bir alkışlayalım misafirlerimizi.
Amacımız toplumda bu aşının bilinirliğini arttırmak, bu rahatsızlıktan aşıyla kurtulabildiğini herkese göstermek ve ulaşabildiklerimize biz, ulaşamadıklarımız gerekirse kendi imkanlarıyla bu aşıyı yaptırarak ölümcül olan rahim ağzı kanserinden ilelebet kurtulmasını sağlamak.
Denizli Rotary Kulübü ile Denizli Bozkurt Kadın Kooperatifi olarak bir protokol imzaladık. Bir ortak çalışma protokolü imzaladık. O zaman başkanımız Sidar Bey'di, şimdi başkanımız Mustafa Bey. Ve bize çok büyük katkılar sundular. Örneğin şu anda Kadın Kooperatifimizin tarafından kullanılan meyve sebze kurutma makinesini bedelsiz olarak bize teslim ettiler.